Ne yaparsanız yapın ancak asla Smile Room'a girmeyin. Çünkü oraya bir kez düştükten sonra artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Arkadaşlar hepinize selamlar. Aranızda beni tanıyanlar var biliyorum ancak bu kanala yolunuz ilk defa düşüyorsa eğer adım Nur. Bu video çok ürkütücü bir hal almak üzere. Çünkü bugün Smile Room'un korkunç hikayesinden ve hepsi birbirinden ürkütücü olan birkaç tane daha doğaüstü yaratıktan bahsedeceğiz. Aynı zamanda dişler olarak da bilinen Smile Room, Trevor Henderson tarafından yaratılan bir internet canavarı ve korkunç şehir efsanesidir. Smile Room adını keskin, çarpık ve çirkin dişleri olan bir odanın kapısından almıştır. Ancak bu oda tamamen sahtedir ve kılık değiştirebilir. Ayrıca anlatılanlara göre bu oda diliyle kurbanlarını içine çekme yeteneğine de sahiptir. Eğer odaya girerseniz bir daha asla geri çıkamayacağınız ve içeri girdikten 6 saniye sonra sahte kapının tamamen kilitleneceği söyleniyor. Bu odanın içinin bir insan ağzına benzediği ve etli bir yapısının olduğu da anlatılıyor. Smile Room'la ilgili anlatılan bir hikaye ise şöyle arkadaşlar. 27 Temmuz 2006'da 3 arkadaş bir eğlence merkezine gittiler. Ancak burası kapalıydı. Arkadaşlardan ikisi zorla eğlence merkezinden içeri girdiler. Üçüncü arkadaşsa dışarıda onları bekliyordu. Binanın içerisinde bowling alanı, oyun makineleri, orman jimnastiği gibi bir sürü eğlence alanı vardı. Aradan saatler geçmişti ancak içeri giren iki arkadaş hala dışarı çıkmamıştı. Dışarıda bekleyen genç ise neden bu kadar uzun süredir içeride olduklarına bir anlam veremedi. Bu yüzden binaya girip arkadaşlarının nerede olduğunu bulmaya karar verdi. Binanın içerisindeki her yeri ve tüm eğlence alanlarını aradı. Ancak iki arkadaşından da hiçbir iz yoktu. Derken kayıp arkadaşlarından birinin yerde duran cep telefonunu gördü. Telefona baktığındaysa şok oldu. Çünkü gördüğü şey gerçekten ürkütücüydü. Telefonda açık bir kapının arkasında üzerinde The Smile Room yani gülümseme odası yazan, çirkin ve keskin dişlere sahip, insan ağzına benzeyen kocaman dikey bir ağız duruyordu. Bunu gören çocuk arkadaşları için çok endişelendi. Hemen polisleri aradı. Onlara durumu anlattı ve ne olduğunu tam olarak anlayamadığı korkunç fotoğrafı gösterdi. Polisler bu garip fotoğrafın çekildiği yere baktıklarındaysa hiçbir şey bulamadılar. Bunun yerine kapısı olmayan sadece tuğladan yapılmış düz bir duvar buldular. Olay hiçbir zaman gizemi çözülemeyen bir sır olarak kaldı. Arkadaşlar Smile Room istediği yerde ortaya çıkabilme yeteneğine sahiptir.
Trevor Henderson bu yaratığın insanları kolayca yakalayabilmek için istediği binada sahte bir oda olarak ortaya çıktığını söylüyor. Sanırım bu durumda eğlence merkezinde iki arkadaşın gizemli bir şekilde ortadan kaybolmasını açıklıyor. Bahsedeceğimiz bir diğer ürkütücü yaratık The Country Road Creature. Yani köy yolu yaratığı da diyebiliriz arkadaşlar. Adından da anlaşılacağı gibi bu yaratık genellikle ıssız köy ya da orman yollarında görülür. Tuhaf ve rahatsız edici bir görüntüsü vardır. Normal bir insana göre çok uzundur. En az 6 metre boylarındadır. Çok incedir ve solgun bir teni vardır. Kolları ve bacakları da oldukça uzundur, hatta kendi gövdesinden de daha uzundur. Yaratığın kafası ise saçsız, beyaz gözleri olan bir adamın yüzüne benziyor diyebiliriz. Bu yaratığın ilk fotoğrafı gece çok geç saatlerde ıssız bir köy yolunda aracın içinde oturan ve kimliği belirsiz bir kişi tarafından çekildi. Daha sonra yaratığın bir binaya tırmanırken çekilmiş fotoğrafı yayınlandı. Ardından internette peş peşe resimleri yayılmaya başladı. Bir fotoğrafta yaratığın evin merdivenlerinden aşağıya doğru uzanan kolu görünüyor. Başka bir tanesinde ise yaratığın arabanın önünde duran ve neredeyse içindekilere saldıracakmış gibi görünen bir fotoğrafı var. Bir diğerinde ise aracın önünde duran adamın pençe şeklinde bir eli var. Bu fotoğraftaysa yaratığın insan kılığına girmiş olduğu söyleniyor. Efsaneye göre köy yolu yaratığı şekil değiştirebiliyor ve kurbanlarını daha yakınına çekip onları avlamak için insan kılığına girebiliyor. Hakkında konuşacağımız bir başka ürkütücü yaratıksa The Giants, yani devler. Aynı zamanda fırtına yaratıkları ya da titanlar olarak bilinirler. Havanın kötü olduğu günlerde ya da fırtına çıktığı zamanlarda gökten indiği söylenen dev yaratıklardır. İlk resmi 30 Temmuz 2018 yılında yayınlandı. Bu resimde bir insan topluluğu bu gizemli yaratığa bakıyorlar. 6 Ağustos 2018'de ise bir dağın yanındaki küçük bir köyden geçen dört ayaklı dev bir yaratığın oldukça rahatsız edici bir görüntüsü yayınlandı. Yaratığın rengi koyu griydi ve boyuysa bulutlara değecek kadar uzundu. 8 Ağustos 2018'de bir fırtınanın fotoğrafı yayınlandı. Fırtınayla birlikte olay yerine iki yaratık daha geliyor. Yaratıklardan birisi çok ince görünüyor ve birden fazla bacağa sahip. Diğerinin ise sadece tavuk benzeri bir ayağı olduğu görünüyor. İkisinin de tek ortak noktalarının fırtınalı havalar ve sisle ilgili olduğu söyleniyor. Sadece 2 gün sonra yani 10 Ağustos'taysa başka bir devin görüntüsü yayınlanıyor. Kuş benzeri bir kafası olduğunu ve yine boyunun çok uzun olduğunu görebiliyoruz. 2 Eylül 2018'deki fotoğraftaysa bu sefer yolun ortasında duran ince, gri ve insana benzeyen bir dev görüyoruz. Sanki sisten oluşmuş gizemli bir yapısı var. 17 Eylül 2018'de ise bir başka devin görüntüsü yayınlandı. Yaratık neredeyse küçük bir dağ büyüklüğünde görünüyor.
Ayrıca şimdiye kadar resimlenmiş en büyük dev olduğu söyleniyor. 21 Aralık 2018'de yayınlanan başka ilginç bir resimde bir şehrin üzerinde duran ve bacakları kadar uzun kolları olan siyah insan benzeri bir devi görüyoruz. 30 Temmuz 2019'da kafası bulutları aşacak kadar uzun bir devi, 20 Ekim 2019'da yayınlanan son fotoğraftaysa uzun ve ince iki bacağı olan bir dev görüyoruz. Arkadaşlar, bu yaratıkların insanları kaçırabilme yeteneğine sahip olduğu söyleniyor. Ve kaçırılma esnasında ya da kaçırıldıktan sonra insanların hayatta kalıp kalmadığıysa bilinmiyor. Özellikle fırtınalı ve kötü havalarda ortaya çıktıkları için insanların böyle günlerde evlerinde kalması öneriliyor. Bazı kişilerse köprü solucanı adı verilen yaratığın devlerle ilişkisi olabileceğini söylüyor. Adından da anlaşılabileceği gibi köprülerin ve üst geçitlerin altında yaşadıkları söyleniyor. İnsanları kandırmak için sahte yüzler kullandığı ve yakaladıktan sonra insanları yediği biliniyor. Son derece tehlikeli ve düşmanca tavırları olan köprü solucanı avlanmak için gece saatlerini tercih ediyor. Ancak size iyi bir haberim var. Köprü solucanının göz yapısı çok da düzgün değildir. Ve baktıkları şeye tam olarak odaklanamıyorlar. Eğer karşılaşırsanız kaçmak için iyi bir fırsat bence. Trevor Henderson'ın yaratıkları hakkında daha fazla video çekmemi istiyorsanız videoyu kesinlikle beğenin. Umarım benimle keyifli ve ürkütücü vakit geçirebilmişsinizdir. Harika bir cumartesi geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Ben her çarşamba ve cumartesi sizler için burada uzun videolar yayınlıyorum. Ancak beni daha çok görmek istiyorsanız Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Eğer buraya kadar izlediyseniz videoyu sevmişsinizdir diye düşünüyorum arkadaşlar. Lütfen videoyu likelamayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.